Merhaba arkadaşlar. World in a Jar'ın 3. bölümüyle birlikteyiz. Yanımda bu sefer kim var?
Ben varım ve aşağı attım kendim arkadaşlar.
Tam ben sana atmaya geliyordum ha. Diamond var burada, istiyorsan giy.
Tamam.
Ama ölürsen diye ben karışmam. Gençler bunu videoda yaptım mı bilmiyorum. Şuradan şey gelmişti. Şuradan Diamond sırlar çıkmıştı. Onlar benim, bırak. Çekinler benim. Sonra şuradaki ağacı keseyim ben. Şimdi bu öteki adalara gitmeye çalışacağız değil mi Haydar?
Evet.
Sen şimdi al diamond kazmanı, ne yap biliyor musun? Gir madene, bak şuradan madenleri var, gel. Şuradan gir, taş kaz biraz. Yol yapacağız. Gideceğiz şeye, başka adalara. Anladın mı?
Adalarda adam var mı?
Adalarda chestler var galiba. Sünger adalarda süngerleri şey yapmaya, bulmaya çalışacağız süngerleri.
Ben bunu kırmıyor ya. Baltayla.
Öyle bana.
Sünger bulunca ne oluyor?
İşte toplayacağım tüm süngerleri. Ha bak burada 64 taş varmış. Burada bir 64 daha.
Diamond buldum.
Kas.
Şaka yapmıyorum.
Ben topladım. Ben başlıyorum o zaman Haydar, yavaşlar sen gelirsin.
Tamam ben şey Yusuf, ben sana şey vereyim. Blokları vereyim.
Hayır hayır, sen yap, sen yap.
Çift yol yap. Çift yol. Ben yapamıyorum ama beceremem ben.
Yaparsın bak.
Ha kanka yapamıyorum ben sen.
Yaparsın Haydar.
O zaman yapmıyorum. Çift yol.
Bak işte bak. Bak böyle ilme tuşuna basacaksın. Bak. Zaten düşüyor bak. İlme tuşuna basacağım, bak düşmüyor zaten, böyle yol yapacaksın.
Ama ben düşerim.
Düşmez, ilme tuşuna bas.
Bak ben düşerim.
O zaman zırhlarını bırak.
Sen yap, ben yapmam ama tek yol gelir mi?
Tamam, at bana, at bana zırhları. Zırhları değil. Blokları.
Al 22 tane.
Ben orada değilim ki.
Attım içeride.
Ben yol yapıyorum.
Yolları da atıyorum şöyle.
Şuraya köye sonra gideceğiz. Şuraya gidelim.
Böyle bir tane karşıya gidelim.
Oraya sen biraz meşale gitsene, bak burada yaratık var. Ben yapmaya kadar gidelim.
İneklerdeyim lan ben.
Onu çiftleştireceğiz. Sen tarladaki büyük olanları, büyümüş olanları al, git onları çiftleştir.
Oğlum ben karşı adadayım.
Tamam git işte bizim evden tarladan büyümüş olanları al. Çiftleştir onları. Hemen bir çıkıp girmem lazım ya. Bekle ben çıkıp gireyim.
Tamam. Niye ki?
Bir şey oldu da. Yine karanlık.
Şunu.
Adamıza da geldi. Bilmiyorum. Araya kazma getirir misin?
Hayır.
Haydar.
Kazmam bitti.
Nasıl bitti ya?
Senden bitti diyor.
Ya şuradan aşağı aşağı kaz.
Alıyor.
Buradan chest çıkıyor. Getir kendi kazmanı.
Çok korktum. Sen niye kırdın? Su dolduracağım şurayı.
Nereye lan?
Kırık.
Neresi? Bakayım önüne. Bakayım. Orası kırık değil oğlum.
Kırık.
Bana kırık gözükmüyor. Şuradan gel bak. Bak istediğin bir yerden yere doğru kaz.
Allah kazmayı.
Aa bak şuradan kaz. Dur. Bak şuradan kaz. Bak gel şuralardan yerlerden kaz.
Al kazmayı.
Ne yapıyorsun?
Ben dedim ya.
Hayır.
Tamam sen de kal.
Ben taş kazayım. Taş kazayım istiyorum. Hadi kazayım dedim. Ya biz bir dakikalığına çıkar. Bir dakikalığına çıkarayım şu an. Saat kaç hala baksana bir.
O altın buldum.
Saat kaç?
Bekle söyleyeceğim ben.
Hello, good morning. Bak işte yer dedim sana. Burası.
O tohum çıktı.
Al onları. Ben de şuraya goldları alayım.
Altın var orada bak.
Tamam gel gidiyoruz bakın başka yok.
Ben kaç tane demir var?
Bir tane.
Ben dört.
İyi. Şimdi Haydar'a bunu vereceğiz. Başka öteki yola gidecek. Değil mi Haydar? Benim eşyalarımı elleme. Bu arka planımızı koymadım çünkü şarkı unuttum. Bugün o zaman videosu geldi. Çok komik oldu değil mi Haydar?
Hı hı.
Ay gülmekten öldük.
Ya da ben buraya bir şey ekiyorum. Ektim mi?
Peki. Buralara karpuz olacak. Ben gidiyorum öteki adaya bunları çiftleştireyim.
Ben de ekeyim.
Aşk eşittir biz. Hadi kazman getirmişsin.
Burada ne var? Bunların bir şeysi var.
Kazmanı getir. Hayır elleme. Kazma şuraya taksana şuraya. Şunu. Ben bıraktım. Dur inekler kaçacak Haydar yapma. Şuraya bir koy çabuk çabuk. Tamam.
Üst üste mi çıkacaklar şimdi?
Dur çiftleştirdim onları. Dur çiftleştireceğim onları. Bak Haydar Haydar.
Göremiyorum.
Bebek oldu.
Göremedim. Bir daha yap, bir daha.
Bir daha olmaz. Haydar düşüreyim mi seni?
Hayır.
Bak.
Kendi düştü.
Bak eşyalar gitti.
Eşyaların düştü.
Aa gitmedi.
Gitmedi. Aynen gitmiyor.
Dın dın dang dın dın dang sen de git. Oğlum bak benim kılıcım var.
Hayır bende gidiyor salak. Ben atlayayım bir kere.
Benim kılıcım var bak.
Ben aşağı at.
Atla bak. Atlayayım mı seni? Aa öldü.
Ya oğlum öldürme beni. Dur ben bir tane eşya alayım. Benim eşyam gidiyor.
Bir tane odun al. Ya da çiçek al, bir şey al işte. Atla bakayım.
Sen neredesin?
İçeride.
Dur bir şey yapayım.
Ne yapacaksın?
Hadi videodayız, unutma. Zaten eşyan gitmiyor. Hazırım yok tabii. Güvenemiyorsun değil mi?
Fuck you bitch.
Eşyalarım gidiyor benim, tamam bırak.
Hey şans.
Tak.
Shorts geliyorum. Bekle, vurma vurma.
Tamam vurmuyorum artık, tamam yeter o kadar. Aa Haydar'a da yatak yapacağız. Üzgünüm gençler, Haydar'a yatağı şeyden almamız lazım. Game mode'dan bekle, Game mode'dan yatak alacağım sana. Haydar'a yatağı Game mode'dan almak zorundayız. Aç ışığı, aç ışığı.
Ya buraya uzanmıyor.
Aç ışığı, karanlıkta oturmuyor.
Bu ne buraya uzanmıyor ya?
Ha?
Bu ne buraya uzanmıyor?
Bir yere oturacağım.
Oturalım, yapacak bir şey yok.
Haydar'a bir tane şey almamız lazım. Yatak almamız lazım çünkü yatak bulunmuyor. Bir tane yatak çıkıyor. Aslında birlik seriydi bu.
Hunger Games Skywars'a girmiyor lan.
Ya Haydar bırak ya.
Ha girdim. Ben kendi takılıyorum.
Haydar. Haydar şu an videodayım, gel çabuk. Giriyorum bekle.
Ben Skywars'tayım oğlum.
Oğlum çık şu Skywars'tan mı ya?
2 dakika dur.
Duramıyorum işte. Hadi Haydar gel.
Yarın okul amına koyacağım.
Haydar küfür etme ya. 100 kere söyledim.
Sana ne? Bana ne? Gidiyorum sana.
Hadi Haydar gir.
Bekle, Skywars'ta savaşayım.
Allah Allah. Haydar git gir hadi. Gençler yapacak bir şey yok ya. Anam. Şuraya atlayayım dedim. Haydar inşallah Skywars'ta ölürsün. Sana taktik ortaya git.
Abi çok güzel.
Sana taktik ortaya git Haydar. Haydar şu an Skywars oynuyormuş.
Yusuf, bu biz blok koyduk ya taş olarak.
Hı. Hı. Hı.
Onları artık blok olarak değil, şey olarak veriyor.
Ne?
Direkt demir olarak veriyor.
Ya.
Aynen. Başka demir yok mu lan? O diamond.
Ölüyorum.
Allah.
Diamond taşla kazınca da veriyor.
Neyse bu videoyu bitirelim. Ya Haydar çıktı işte, onun yüzünden videoyu bitiriyor.
Öldü kardeşim.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Getir kendi kazmanı.
Çok korktum. Sen niye kırdın? Su dolduracağım şurayı.
Nereye lan?
Kırık.
Neresi? Bakayım önüne. Bakayım. Orası kırık değil oğlum.
Kırık.
Bana kırık gözükmüyor. Şuradan gel bak. Bak istediğin bir yerden yere doğru kaz.
Allah kazmayı.
Aa bak şuradan kaz. Bak şuradan kaz. Bak geçtim orada bir yerlerden kaz.
Al kazmayı.
Ne yapıyorsun?
Ben dedim ya.
Hayır.
Tamam sen de kaz.
Ben taş kazayım. Taş kazayım istiyorum. Hadi kazayım dedim. Ya biz bir dakikalığına çıkar. Bir dakikalığına çıkarayım şarjı. Saat kaç hala baksana bir.
O altın mı?
Saat kaç?
Bekle söyleyeceğim.
Hello, good morning. Bak işte yer dedim sana. Burası.
O tohum çıktı.
Al onları. Ben de şuradaki goldları alayım.
Altın var orada bak.
Tamam gel gidiyoruz bakın başka yok. Bak düşme zaten böyle yol yapacaksın.
Ama ben düşerim.
Düşmez eğilme tuşuna bas.
Bak ben düşerim.
O zaman zırhlarını bırak.
Sen yap, ben yapmam ama tek yol gelir bana.
Tamam at bana, at bana zırhları. Zırhları değil. Blokları.
Al 22 tane.
Ben orada değilim ki.
Attım içeride.
Ben yol yapıyorum.
Olur zaten şöyle.
Şuraya mı? Köye sonra gidiyoruz. Şuraya gidelim.
Böyle ben takip edeyim.
Oraya sen biraz meşale gitsene bak burada yok. Ama hepsini arkada burada.
İneklerdeyim lan ben.
Onu çiftleştireceğiz. Sen tarladaki büyük olanları, büyümüş olanları al git onları çiftleştir.
Oğlum ben karşı adadayım.
Tamam işte bizim evden tarladan büyümüş olanları al. Çiftleştir onları. Hemen bir çıkıp girmem lazım ya. Bekle ben çıkıp gireyim.
Tamam. Niye ki?
Bir şey oldu da. Yine karanlık.
Şunu.
Adamıza da geldi. Bilmiyorum.
Ayak kazma getirir misin?
Hayır.
Haydar.
Kazmam bitti.
Nasıl bitti ya?
Kendim bitti.
Ya şuradan aşağı aşağı kaz.
Allah.
Buradan chest çık. Merhaba arkadaşlar. World in a Jar'ın 3. bölümüyle birlikteyiz. Yanımda bu sefer kim var?
Ben varım ve aşağı attım kendim arkadaşlar.
Tam ben sana atmaya geliyordum ha. Diamond var burada, istiyorsan giy.
Tamam.
Ama ölürsen diye ben karışmam. Gece bunu videoda yaptım mı bilmiyorum. Şuradan şey gelmişti. Şuradan Diamond zırhlar çıkmıştı. Onlar benim, bırak. Çekinler benim. Sonra şuradaki ağacı keseyim ben. Şimdi bu öteki adalara gitmeye çalışacağız değil mi Haydar?
Evet.
Sen şimdi al diamond kazmanı, ne yap biliyor musun? Gir madene, bak şuradan madene var, gel. Şuradan gir, taş kaz biraz. Yol açacağız. Gideceğiz şeye, başka adalara. Anladın mı?
Adalarda adam var mı?
Adalarda chestler var galiba. Sünger adalarda süngerleri şey yapmaya, bulmaya çalışacağız süngerleri.
Ben bunu kırmıyor ya. Baltayla.
Öyle bana.
Sünger bulunca ne oluyor?
İşte toplayacağım tüm süngerleri. Ha bak burada 64 taş varmış. Burada bir 64 daha.
Diamond buldum.
Kas.
Şaka yapmıyorum.
Ben topladım. Ben başlıyorum o zaman Haydar, yavaştan sen gelirsin.
Tamam ben şey Yusuf, ben sana şey vereyim. Blokları vereyim.
Hayır hayır, sen yap, sen yap.
Çift yol yap. Çift yol. Ben yapamıyorum ama beceremem ben.
Yaparsın bak.
Hayır kanka yapamıyorum ben sen.
Yaparsın Haydar.
O zaman yapmıyorum. Çift yol.
Bak işte bak. Bak böyle ilme tuşuna basacağım. Bak. Nereden düşüyorum bak. İlme tuşuna basacağım.
Ben kaç tane demir var?
Bir tane.
Zaten dört tane.
İyi. Şimdi Haydar'a bunu vereceğiz. Başka öteki yola gidecek. Değil mi Haydar? Bütün eşyalarımı elleme. Bu arka planımızı koymadım çünkü şarkı unuttum. O zaman videosu geldi. Çok komik oldu değil mi Haydar?
Hı hı.
Ay gülmekten öldük.
Hadi ben buraya bir şey ekiyorum. Ektim mi?
Peki. Buralara karpuz olacak. Ben gidiyorum öteki adaya, bunları çiftleştireyim.
Ben de ekeyim.
Aşk eşittir biz. Haydar kazman getirmişsin.
Burada ne var? Bunların chest var.
Kazmanı getir. Hayır elleme. Kazmanı şuraya taksana şuraya. Şunu.
Tamam bırak tamam. Dur inekler kaçacak Haydar yapma. Şuraya blok koy çabuk çabuk. Tamam.
Üst üste mi çıkacaklar şimdi?
Dur çiftleştirdim onları. Dur çiftleştireceğim onları. Bak Haydar Haydar.
Göremiyorum.
Büyük oldu.
Göremedim. Bir daha yap, bir daha.
Bir daha olmaz. Haydar düşüreyim mi seni?
Hayır. Fuck.
Kendi düştü.
Fuck you.
Eşyaların düştü.
Eşyaları gitti. Aa gitmedi.
Gitmedi. Aynen gitmiyor.
Dın dın dang dın dın dang sen de git. Oğlum bak benim kılıcım var.
Hayır bende gidiyor salak. Ben atlayayım bir kere.
Benim kılıcım var bak.
Ben aşağı atayım.
Atla, atlayayım mı seni? Aa öldün.
Ya oğlum öldürme beni. Dur ben bir tane eşya alayım. Benim eşyam gidiyor.
Bir tane odun al. Ya da çiçek al, bir şey al işte. Atla bakayım.
Sen neredesin?
İçeride.
Dur bir şey yapayım.
Ne yapacaksın?
Hadi bir tutuyoruz unutma. Zaten eşyan gitmiyor. Hazırım yok tabii. Güvenemiyorsun değil mi?
Fuck you bitch.
Eşyalarım gidiyor benim, tamam bırak.
Hey şans peki.
Bir tak.
Şans veriyorum. Bekle, vurma vurma.
Tamam vurmuyorum artık, tamam yeter o kadar. Aa Haydar'a da yatak yapacağız. Üzgünüm gençler, Haydar'a yatağı şeyler almamız lazım. Game mode'dan bekle, game mode'dan yatak alacağım sana. Haydar'a yatağı game mode'dan almak zorundayız. Aç ışığı, aç ışığı.
Bu buraya uzanmıyor.
Aç ışığı, karanlıkta oturmayın.
Bu ne buraya uzanmıyor ya?
Ha?
Bu ne buraya uzanmıyor?